Mira, kızlar ne bu haliniz? Hayırdır?
Havuza gideceğiz motorla.
Hadi gel.
Motorla mı? Motorla havuza mı gideceksiniz? Gidin o zaman. Bugün herhalde yüzmeye heveslendiniz kızlar.
Hadi. Hadi. Araba gitmiyor.
Hadi gidin. Nasıl gitmiyor? Çalıştır çalıştır anneciğim.
Anne gitmiyor. Gaza bas bas bas.
Bas gaza bas iyice.
Bak bunun şeyi var. Bunu da yapın.
Aa, gitmiyor mu gerçekten?
Gitmiyor.
Allah Allah.
Gitmiyor.
Bozuldu mu acaba? Sıla Mira. Bozuldu mu acaba?
Sen bir bak.
Tamirciye gönderelim bunu o zaman. İnin inin, olmuyor. İnin. İnin in Sıla. İn in in. Bir de sen Sıla'cığım gözlüğünle mi gireceksin havuza?
Anne. Yok, orada çıkaracağım.
Tamam. Bence şimdi çıkar gözlüğünü. Bence şimdi çıkar gözlüğünü. Ver bana anneciğim. Allah Allah, bir bakalım dur, şu motor niye çalışmıyor acaba? Bir dakika bir dakika.
Olmuyor.
Tamam, buradan sesi geliyor. Gazı nerede bunun? Hangisi gaz?
Buraya bastığımız zaman çalışıyordu.
Bu.
Allah Allah, sorun var.
Hayır,
Sorun var kızlar, çok önemli. Bunu hemen tamire göndermemiz lazım.
bir baksana, bir baksana.
Babanıza söyleyelim. Bir daha dene bakayım. Bir de Mira denesin. Bir de sen dene Mira.
Aa anne anahtarı yokmuş ya.
Ne? Anahtar mı yok? Bakayım. Ay kızlar, bir dakika.
Anahtarı sende mi?
Bir dakika tut ya.
Bir baksana.
Evet, anahtar cebimde kızlar. Unutmuşum ya. Burada işte. Allah'ım kafam karıştı.
Ben öndeyim.
Ver gözlüğünü bana.
Ben öndeyim.
Tamam, sen öne bin ama şöyle yapın o zaman. Yarıya kadar.
Çalıştır arabayı önce be. Çalıştır arabayı.
Yarıya kadar. Mira, yarıya kadar Sıla. Yarıdan sonra sen öne geç, tamam mı?
Ama hayır anne, çimende de böyle süreceğiz.
Öyle mi? Tamam. Hadi o zaman havuza gidiyoruz. Gidin bakalım havuza. Beni ezmeyin sakın.
Anne çekil.
Tamam, gelin gelin, beni ezmeyin sakın.
Sen de ayağına bak.
Gel. Ay! Beni ezerseniz var ya. Ay, inanmıyorum, ne kadar güzel havuza gidiyorsunuz. Tamam yeter. Şimdi Mira da sıra.
Şimdi ben de hayır, böyle döneceğiz.
Tamam dön.
Orada o çimende döneceğiz. Sonra sana vereceğim. Öyle süreceğim.
Bozulursa yolda kalırsınız.
Şurada bak.
Benzin bitmesin. <laughs> Hayır, nereye çıktın? Hayır, oralara çıkma. Oralara çıkma Mira, Sıla. Geri gel, geri geri.
Helal.
Dön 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 dön. Hadi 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 gel.
Tamam.
Şimdi Mira sen sürüyorsun.
Ben yapıyorum.
Havuza gidiyoruz artık. Hadi bakalım. Bence o havlunu şöyle boynuna tak, düşmesin. Evet, sen de arkaya geç Sıla.
Peki. Çalıştım.
Hadi bakalım. Şimdi çalışmıyormuş bir de.
Ben niye ayağımı koyacağım?
Koy sen de oraya, yer var işte. Kardeşin nereye koydu az önce?
Koymadı.
Hadi bakalım sür arabayı. Ay, geliyorum kızlar, hadi.
Ben günü kapatıyorum. Ama kardeşim bozulur.
Güzel sür Mira.
Gözü kapalı gidiyorum.
Evet, bence onu artık park edelim kızlar, motorunuzu. Şuraya park et bakalım, gölgeye.
Hayır.
Artık havuza girin o zaman.
Daha gelecek.
Geldik. Hadi havuza giriyoruz. Mira. Mira park etmelisin. Evet. Yavaş düşecektin. Sıla gözü kapalı gidiyor. Mira, Mira. Şuraya park et. Park et artık. Hadi bakalım. Havuza geldik. Havuz burada kızlar.
Yeter yeter yeter.
Tamam, inebilirsiniz.
Yeter.
İnin kızlar bakalım. Tamam, bravo.
Ama sen burada inmemişsin.
Tamam, havuzdayız artık. Geldik. Havuza girebilirsiniz. Evet. Hadi bakalım, iyi yüzmeler.